Selam ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Biz iyiyiz. Teşekkürler. Biz arkadaşlar bugün pazartesi işten geldik. Markus zaten evden çalışıyordu. Ve Markus şimdi Toom'a gitti. Toom böyle ev yapma malzemeleri vesaire falan satıyor ve bahçe içinde bazı şeyler satıyor. Ve Markus'tan araştırdık çünkü bizim bahçede gerçekten çok yaprak dökülüyor arkadaşlar. Ve elimizden normal yani topladığımız zaman Markus'la beraber geçen hafta yaptık. E, ellerimiz <laughs> böyle um, acıdı o şeyden toplamaktan. O yüzden Markus bir tane makine görmüş. Um, onu almaya gidiyor. Um, Gardena'nın bir tür işte böyle yaprak toparlama makinesi. Um, elektriksiz vesaire yeni çıkmış galiba. Tam bilmiyorum ama doğru mu diye. Ondan sonra onu almaya gitti. Ondan sonra sanırım bugün veya yarın işte bu yaprak toparlama makinesini gösteririm size arkadaşlar. Şimdi size yaprakları gösteririm. Onları gerçekten ellerle, yani elle toparlaması veya işte o Rechen deniliyor Türkçesi neyse. Gerçekten <laughs> çok uzun sürer. O yüzden hayatımızı kolaylaştıralım diye onu almaya kalkıştık. Pahalı da değil. seksen dört euro internete baktım. Şimdi yaprakları göstereyim size. Şuraya bakar mısınız? Şurası dolu. Ondan sonra şurası ne kadar dolu. Tabii ki ağaçlardan vesaire. Şurası da. Burası az tabii ki ama buraya daha çok uçan yapraklar. Ama şurası gerçekten dolu ve yani çimenleri de daha yeni bu sene ektik. Mahvetmesin diye toparlamamız gerekiyor. Evvelki senelerde hep bırakıyorduk. Ona göre de zaten çimen yoktu. Evet. Markus geldi. Markus da burada.
Merhaba.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Elektriksiz dediğim gibi. Şunun arkasında böyle bir tane şeyi var. Buradan toparlayıp buradan içine atıyor. Şöyle. Bakın şöyle şeyleri var alttan. Evet.
Bitti.
Brauchst du eine Packung noch?
Şuradan topluyor bir de.
Brauchst du eine Packung noch?
Mm-mm. Şuradan topluyor, yukarıya doğru atıyor arkadaşlar bu sepetin içinde. Sepet dolduğu zaman kolayca çıkartıyorsunuz, boşaltıyorsunuz, gene takıyorsunuz. Ama sonra nasıl olduğunu göstereceğim. Es funktioniert. Geh mal da runter.
Geh mal da hin. Geh mal da hin.
Es tut auch Grasabschnitte. Gute Investition.
Maşallah.
Ja. Ist doch tausendmal besser, als hier zu stehen und zu rechnen, oder? Sei mal ehrlich. Bakın şimdi doldu sepet. Şimdi Markus çıkartacak. Jetzt kann ich machen. Tabii ki şimdi birkaç sefer, yani daha çok sepeti hep boşaltmamız gerekiyor. Ama böyle haftada bir falan yaptığımız zaman o zaman o kadar çok toplamayacak şimdiki gibi. Bizim orada bir tane yerimiz var. Oraya atıyoruz her şeyi. Görünmüyor Markus. <laughs> Tam ağacın arkasına geçti. Attı. Ondan sonra gene takıyor.
Vallahi arkadaşlar bahçeniz varsa seksen euroya hiçbir şey yani.
Du musst den Griff nehmen, den silbernen, ja. Hochklappen, beide Seiten.
Bilmem görüyor musunuz ama burası yapılmış, burası yapılmamış, burası yapılmış, burası yapılmamış. Şu orman çok güzel değil mi? Zaten her sabah her akşam oradan geçiyorum. Ve oradan geçtiğim zaman böyle bir huzur kaplıyor içime gerçekten. Yani çünkü kışın bir ayrı güzel, ilkbahar yazda bir ayrı güzel ve tabii ki sonbaharda bir bambaşka bir güzel arkadaşlar. İşten çıktım. Bugün biraz geç çıktım. Eee, workshop'um vardı. Ama Markus'a söyledim. Markus şimdi Thermomix'ten bize Hindistan yemeği yapıyor. Ve Markus enişteniz yemek yapıyor Thermomix'te. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Ve bize afiyet olsun.
Zurückgewichen. Benim Instagram.